Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane kaçak indirdik yine. Maşallah bu, bu sene buraya çıktık. Bereket geldi. Ne indirdik? Şuraya dolapçı. Ayna kuyruk. Bakalım tutabileceğiz mi? Tam iniyordum, kuşları yemleyeyim dedim. Hop daldı geldi. Telefonu aç, şunu aç diyene kadar yetişemedik. Gel gel gel. Akşam bereketi mi diyelim, ne diyelim. Nasıl anlıyorsanız. Gel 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 gel. Karanlık olmaya başladı. Ezan de şimdi bitti. Bakalım tutacağız mı? Kuş ayırt etmiyor ki baskı. Gel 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 gel. Köşede arkadaşlar siyah. Gel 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 gel. Celal abi oluyor mu? Gel gel diyorum. Gel gel. Kuş gidecek arkadaşlar. Bari giderse birkaç tane yemimiz nasip olsun kuşa. Hoppala. Bir bakıyoruz Bursa çıkmıyor mu? Bursa'ya da benziyor. Aynı kuyruk. Yok ya, Bursa değil. Gel gel gel. Geldi yine. Geldi arkadaşlar. Ama kötü bakıyor. Gidecek. Kötü bakıyor. Niyeti hiç iyi değil.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Bursa insene kerata. Arkadaşlar bu kadar geliyor bazen. Basıyor gidiyor. Tutamıyoruz. Madem gelmeyecektin, niye indin? Madem inecektin, niye tutulmuyorsun? Yine vazgeçti. Gitti. Maalesef gitti. Maalesef gitti. Maalesef gitti. Tutamadık yine. Ne diyelim? Nasip değilmiş. Arkadaşlar bir tane daha video ekleyeceğim bundan sonra. Onu da tutamadık kuşu. Bundan sonra izleyin. Ondan sonra da kapatırız zaten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah tekrar. Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Bir tane kaçak indirdik. Döndü döndü. Kamerayı açana kadar dedim indi inmez şudur budur derken son dakika vazgeçti, geldi indi. Şu karşıda. Karavaska. Bakalım gelecek mi? Gel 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 gel. Gel gel.
Arkadaşlar kuşları ileri çektim ama poşeti kaldırmayı unuttum. İnşallah ürkmezler. Çok ürkek bir şeye benziyor. Kuşları kaldırdım. Oraya konuyorsunuz biliyorsunuz. Ama peşine gelmedi. Atlayacak gibi. Bakın. Gidiyor hoppala. Karşıya indi. Kolay yerden gelmedi. Zor yerden gelecek desene. Tam şu karşı binaya indi. Kuşları yan çatıya atayım. Her yere geziyorlar ya. Yeter ki aç olsun. Heyecan dorukta. Gelecek mi? Bu arada kuşları azalttık. yirmi beş otuz tane yakın sattık. Hangi ara kuşlar vardı? Tuttuklarımız vardı. Mardinler vardı işe yaramayan. Güzelleri de vardı da. Çoğunu verdik. Baskı kaldı çoğunluk. Biliyorsunuz yem fiyatları yükseldi. Yetişemiyoruz artık. O yüzden azaltma yolundayız. Daha da azaltacağız inşallah. Onun fazla gelme niyeti yok ya. Bakıyor da çok ürkmüş. Ya birinden birinde uçarken martıdan korktu, ya atmacadan korktu. Çok ürkek ya. Bakalım. Gelecek mi? Hafta sonuna yem parası çıkacak mı? Hareketlendi yine.
Gel gel gel. Gel gel gel. Kalktı arkadaşlar. Gitti. Ve gidiyor. Nasibimizde yokmuş. Gidiyor. Gidiyor, dümdüz gidiyor. Güle güle. İnşallah sahibini bulur bari. Gittin gittin. Ne diyeyim? Gelirse devam ederiz arkadaşlar. Gelmezse bu videomuzda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Kalın sağlıcakla.